Sıcak kemoterapi ya da kemotermi, hipertermi diye birçok şeyden bahsediyor. Aslında tek bir şeyden değil. Şimdi olayın esası şu, biz tümör hücrelerini öldürmek için bazen sıcaklıktan yararlanırız. Yani bazı lokal tedaviler o tümörün ısısını arttırarak tümör hücrelerinin onun protein denatürasyonuna ve bu nekroz olmasına, ölmesine tümör hücrelerinin neden olabilir. Ee, Bazı radyofrekans ablasyon gibi ya da başka bazı yöntemlerle yaptığımız lokal tedavilerde termal ablasyon gibi e, bundan yararlanırız. Ama e, bu lokal hastalıklarda özellikle işe yarar. Sıcak kemoterapi dediğimizde en çok kastedilen birkaç şey kastediliyor. En çok kastedilen şey HIPEC dediğimiz bir yöntem. Karın içinde tümör bulunduğunda ve başka bir yere metastaz yapmamış olduğunda bu karın içindeki karın zarının ameliyatla çıkarılması, tüm tümörün temizlenmesi, o temizlendikten sonra da içeriye yüksek ısıda kemoterapi verilmesi. Niçin yüksek ısıda kemoterapi? Bu mantıkla veriliyor. Tümör hücreleri yüksek ısıya duyarlı olduğu için kemoterapi yüksek ısıda verirsek direkt tümör hücrelerine daha fazla zarar verebiliriz diye. Ama bunun dışında da sıcak kemoterapi diye kastedilen şeyler var. Biri, bunlardan biri de hipertermi yöntemi. Aslında bu dışarıdan uygulanan bir hipertermi. Karaciğere, akciğere ya da başka organlara yönelik yapılabiliyor. O sırada kemoterapi sırasında aynı anda derin ısı yöntemi uygulanıyor ve böylece kemoterapinin etkisi arttırılmaya çalışılıyor. Buna benzer, bunun dışında da bazı yöntemlere, daha az kullanılan yöntemlere sıcak kemoterapi deniliyor. Bunlardan zaman zaman bazı kanserlerde, tümörlerde faydalanılabilir.